Doğrudan pazarlama. Doğrudan pazarlama nedir? Araç kullanmadan mal ve hizmetlerin üreticinin tüketiciye satışını sağlayan pazarlamadır. Bir yerde işi etkilemek ya da ölçülebilir cevap için bir veya birden fazla medya kullanılan pazarlama sistemidir. Enstrümanların çeşidi ve sayısı arttığından dolayı pazarlama pazarı büyür ve işlevlerini sürdürmekte olan işletmelerin gelirleri de artar. Doğrudan pazarlama ile ilgilenen tüketicilerden yanıt süresi kısa beklenmektedir. Teknoloji kullanımı artıyor ve bununla birlikte tüketicilerden etkinliklere karşı cevap süreleri daha kısa ve hızlıdır. Veri tabanı doğrudan pazarlama için önemlidir. Çünkü teknoloji gelişiyor, mobil cihaz kullanımı artıyor. Özellikle etkileşimli T V, mobil pazarlama gibi uygulamaların başarılı olmasında veri tabanı ve güncelliği son derece önemlidir. Veri tabanı sayesinde işletmelerin hedef pazar tespiti, segmentasyon ve konumlandırma çalışmaları kendi rakiplerine göre farklılaşma içindedir. İşletmelerin sistematik, akıllı kullanımları, müşterilerin tarzları konusunda satın alma davranışları, verimli ve etkili analizler yapmaları veri tabanlarını sağlamıştır, veri tabanları sağlamıştır. Böylelikle işletmelerin çabaları boşa gitmemesi için bazı noktaları göz önünde almak gerekir. Eksiklik, zaman aşımı, verilerin güncelliği, güvenilmezlik, tutarlılık, mükerrer kayıtlar. Odabaşı'na göre doğrudan pazarlamanın diğer pazarlama iletişimi çabalarına göre bazı üstün yanları vardır. Bunlar esneklik, maliyet düşüklüğü, reklam ve satış kombinasyonu, kendini ölçme, kar imajı yüksek, yüksek şekilde, uygulamada hizmet anlayışının vurgulanması, etkili satışların yönetilmiş hizmet, seçicilik, planlanan finansal yatırımlar. Doğrudan pazarlama ile klasik pazarlama arasındaki farklar. Klasik pazarlama kitlelerle iletişim kurulur. Tüketiciler demografik ve psikolojik özellikleri paylaşan benzer geniş gruplara ayrılır. Reklam zamanla imaj, farkındalık, sadakat ve faydanın hatırlanması gibi konuları etki ederken doğrudan pazarlamada ismi, adresi, satın alma alışkanlıkları gibi özellikleri belirli kitleler, kitleli iletişimler, kitlelerle iletişim kurulur. Reklam tüketiciyi hemen eyleme teşvik eder.
Klasik pazarlamada yine kitle iletişim araçları kullanılır. Ürün her zaman uygun dağıtım içermez. İşletme dağıtım kanallarına girdiği zaman kontrolü kaybedebilir. Reklam, imaj yaratma, ilgi uyandırma, marka bağımlılığı gibi amaçlarla zaman içinde toplam, toplam etkiyi ortaya çıkarmak için kullanılır. Doğrudan pazarlamada ise hedefli mecralar kullanılır. Ürünlere bir değer, ürünlere bir değer ilave edilir. Dağıtım önemli bir ürün faydasıdır. Ürünü teslim edinceye kadar işletme kontrol eder. Reklam, tüketiciyi sipariş vermeye ve araştırmaya teşvik için kullanılır. Belirlenmiş kişi veya adreslere bir öneri, hatırlatma notu veya duyuru göndermesi temeline dayanmaktadır. Doğrudan postalama, doğrudan pazarlama içerisinde en yaygın yöntemdir. Çünkü esnektir. Erken test ve cevapların ölçümlenmesini sağlar. İşletmelerde hedef pazarının daha net hale gelebilme olanağını sağ gelebilme olanağını sağlar. Diğer iletişim mecralarına göre kişi başına maliyet yüksektir ama daha kazançlı sonuçlar alınmasını sağlar. Katalog ile pazarlamada tüm işletmeler isterlerse B iki B ya da B iki C müşterilerle kendilerini daha iyi ifade edebilirler. Rakiplerinden farklılaşmak ve konumlandırma çabalarını kullanmak için katalog hazırlarlar. Kataloglarını dijital ortamlarda hazırlayabilirler. E, katalog sayesinde işletmeler tüm ürünlerini e, anlatma fırsatı bulurlar. Teknolojinin gelişmesinden dolayı işletmeler kataloglarını sanal mecralarda da sergileme imkanı bulmuşlardır. İnternet ve sosyal medyanın yaygın olmadığı dönemlerde C D ve D V D gibi ortamlardan müşterilerine ulaştırıyor, yayıyorlardı.